Hem ayaklarla hem tamponlarla vesaireler. Şöyle bir ön tarafı yavaştan getirmeye başladık. Şimdi Resul oraları takıyor. Şuradaki kısımların alıştırmalarını yapmaya çalışacağız. Ondan sonra biraz daha ilerledikçe işler size göstereceğim.
Keselim.
Geliyor.
Şöyle yapayım.
Geliyor. Buyur. Alalım seni sahneye.
Teşekkür ederim.
Şimdi Necip'le konuştuğumuz olayı gerçekleştirmek üzere. Hacı bu gördüğün gibi şurada bize sıkıntı yaratıyor. Buradan dişlerin yerleri geliyor galiba.
İşten yerleri tutuyor abi.
Değil mi?
Onda bir sıkıntı yok. Ama ister istemez yani emek verecek, uğraşacağımız işler var.
Şurası artı şurası.
Yine jet taşını alıp ustacığım civata kutusundan şarjlayıp bir al da gel hemen bana.
Burada Murat bize para yazacağını dile getirdi bence.
Yok bence hayır.
<laughs> Emek vereceğiz ya.
Bu iş paradan geçti artık. Gerçekten bu iş inada bindi.
Aynen her zaman.
Bu iş hallolacak yani.
<laughs> Bu işi yapacağız bir şekilde. Daha sonra çünkü Dodi'mizle, bak Dodi'nin inceliğiyle burası da tutmuyor arkadaşlar maalesef. Dodik oradan ince geliyor. Buradan çamurluk tampon kalınlaşıyor. Şimdi oraya geçiyor mu? Ya da niye geçmiyor?
Geçmiyor, tutmuyor.
Yanmıyor.
Evet, yanmıyor. Niye yanmıyor?
Niye yanmıyor?
Abi akü bitmiş abi.
Baba akü yok.
Akü yok. Evet.
Bizde akü bitmiş değil, akü yok arkadaşlar şu an.
Evet, akü yok şu anda. Ya gençleştirecek ya yaşlandıracak.
Yaşlandırıcı.
İkisinden biri olacak diye tahmin ediyorum. Onun için yine mecbur taşımızı elimize alıyoruz abi.
Şimdi taş geldi. Bismillah.
O da geleceğim Murat Ustası. Gerçekten
Murat'tan sonra isim neydi?
Mahmut abi.
Murat'tan sonra Mahmut. Bak yakında zaten.
Gene Murat Fiber'le çalışırız.
Çalışırız inşallah. Ayşe açarsın 2 sene sonra dükkanı, ben sana söyleyeyim. Bu işler böyle Murat.
abi yetiştirmek için elimden geleni fazlasıyla yapıyorum zaten.
Yetiştirirsin giderler. Öyle oluyor iş.
Çünkü artık sanayide zaten böyle bir sıkıntımız var.
Yapacak bir şey yok. Düzen böyle. Usta yok değil mi? Artık.
Usta yok, eleman yetişmiyor abi.
Yetişmiyor.
Biz dedik bari yetişiyorsa kardeşimizi yetiştirek ya.
İyi. Kardeşim mi lan? Gerçekten. Ha.
Yok değil de yani kardeşimiz abi.
Tamam.
Yani yok yani hiçbir zaman eleman gözüyle bakmadık. Onu söyleyeyim öncelikle de.
Süpersin.
Yani bizim ustalarımız zamanında yetiştirir, Allah razı olsun. Söyledim.
Şimdi gerçekten ben birçok sanayici arkadaşım olduğu için biliyorum ki gençler şey yapmıyor ya.
Yok, yaklaşmıyorlar abi.
Yaklaşmıyor. Gerçekten yaklaşmıyorlar yani.
İşte ama yanlış yaptıklarının farkında değiller abi.
Hayır, buradan 3-5 sene sonra araba yaptıracak adam bulamayacağız servis haricinde. Ve şu an 40 bin liralık tamponu kestik.
Biçiyoruz.
Koyduk. <laughs> Gerçekten.
Vallahi abi öyle şimdi yeni çıkmış ya segment. <laughs> Küfür.
40 binin gitti bak, 2 bin lira buradan gitti.
Vallahi abi onu da şey yapalım abi, sonra fiyattan düşelim ya.
Fiyatı şey, sen tamponumu her kesişte ben <laughs> senden parasını.
Sertaç abi ayaklar gidiyor.
Ben senden 20 bin lira alırım Murat.
Yani bu iş hatır içine döndü abi. Şöyle.
Ayaksız tutacak mı?
Yok kanal var ya abi, kanala geçecek bu şimdi.
Şunu da şuraya aldım ben, yükselttim. Hadi buyur. Sana en büyük desteği ben ayarladım. Başaracağız galiba arkadaşlar. O gün ağlamaklıydım yemin ediyorum var ya.
Başarmak ne kelime. Başarmak ne kelime abi olsun diye mücadele veriyoruz.
Oturdu mu?
Sertaç abi bu iş olacak. Sonunu düşünen kahraman olamazmış.
Nasıl olacak? Yüksel yok.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Olacaksa en iyisi olacak abi. Olmayacaksa hiç olmayacak.
Olmayacaksa zayiat büyük Murat. Ben sana söyleyeyim 70 bin lira gider burada.
Etme abi.
<laughs> <laughs> Şu anda 3 çamurluk, bir tane yanlış alınmış çamurluk ve 2 çamurluk artı 40 bin tampon.
<laughs> Elimizde kaldı diyor ne?
Zaten farlar kaldı. Onu hiç saymıyorum. O kendi başına 50 bin. Bu yalnız o tamponun çizgisi de bir kötü.
Buradan güzel bir kordon yapacağız abicim.
Ek mi yapacağız yani?
Aynen abi, küçük bir ek yapacağız. Şimdi sistemi çözdük. Buraya kadar hiç fikiriz. Burada bir sıkıntımız yok.
Burada bir sıkıntı var ama.
Bak şimdi daha önceden biraz ister istemez yapan arkadaşlar biraz uğraşmadıkları için malzemeyi bozmuşlar yani.
Bozuk değil mi? Yani şurada ben kalınlık görüyorum mesela.
Yapmak yerine. Şimdi şöyle söyleyeyim abi, bak bunun en büyük sıkıntısını söyleyeyim.
Bak şurada dalgalanma var.
Bak bu arabaların çamurluk tampon ayrı yoktur. Tek parça olduğu için adamlar şu malzemeyi sökme yerindikleri için biz bu sıkıntıları yaşıyoruz. Yani sökme yeriniyorlar abi. Bak senin gibi çamurluğu sökmek yerine üzerinde yaptırmayı tercih ediyorlar.
Ya o zaman da böyle yamuk yumuk oluyor. Peki biz bunu nasıl aşacağız?
Oluyor. O boyacı da abi. Boyacı biraz uğraşacak bunları.
Bu kavisi tekrar o vere, mesela şurayı taşlayacak mı?
Abi mecbur yiyecek, mecbur.
Zımparalayacak mı?
Bak buraya göre hareket etmesi lazım. Bak burayı keskin yapmışlar. Burası oval. Buralar hep oval. Bak burası keskin, görüyor musun abi?
Bayağı farklı.
Bayağı. Şu anda iyi yani. Kötü. Şurada küçük bir sıkıntımız var.
Şurası çok bozuk.
Onu halledeceğiz. Şu malzemeye indi.
Buradaki sıkıntıyı da söyleyeyim. Normalde bu bir önceki aldığımız şeyde burada sinyal vardı. Bunun da sinyal yuvası vardı. Biz şimdi o sinyal yuvasını kaybediyoruz bu arada.
Evet.
Onu kaybettiğimiz için de iş çıkıyor bize.
Aynen. Aynen öyle.
Ama olacak bu iş. Şu an gayet umutluyuz.
Başka bir şansı yok abi.
O günkü ağlamaklı halimize. Peki bu davlumbazın ben içinden geçtim gelirken bunu toplayabilir miyiz? Bunu da şurada şöyle
Abi o bizim araçtaki bittikten sonraki en son işimiz.
toplar mıyız gibi. Bu toplanır mı?
Toplarım.
Yoksa yenisini sipariş vereyim mi yani?
Toplarım abi. Yani bir onu en son konuşalım abi.
Tamam. Okey.
Hani şimdi Sertaç abi seninle en son bir şey konuştuk. Farkındasın. Şimdi kaportacı abimize bu arabayı götüreceksin abi.
Tabii o zaten kesin dedi, ben hepsini sıfırlayacağım. Her türlü şeyini yapacağım. Sonra boyaya.
Şimdi yok boya değil abi. Bak şimdi. Tak abi burayı bir yerine. Mahmut geç abim karşıya. Bak abi şimdi şöyle bir sıkıntımız da var. Tabii bak burada çamurluğun düzgün olması da çok şey değiştiriyor mu? Değiştiriyor yani.
İstiyorsan şuraları bir tutturalım.
Dur abi bir saniye. Bak gel Sertaç abi. Bak burası oradan daha düzgün oldu, gördün mü? Şimdi senden tek bir ricam var. Onu yaptığımız sürece bizim işimiz çok hızlı yürüyecek.
Niye istiyorsun?
Gideceğim bu çamurluğu taktıracaksın. Farı taktır. Çamurluğu taktır. Vidalarını sıksın. Sanki araba boyanmış da araba toplanıyormuş gibi. Tampon burada kalsın. Getir abi son tamponu ayarlarını yapayım. Maşpeleri yapayım, arabaya koy al git abi.
Peki sen onlar takıldıktan sonra şeyi takabilecek misin?
Dodi'yi mecbur takmam lazım işte. Şimdi bak bir milim aşağıdayız, bir milim yukarıdayız. Bizi çok yanıltacak.
Sen buralara şimdi dolgu falan mı yapmayı hedefliyorsun?
Hepsini yapacağım abi.
Onu hedefliyorsun şimdi.
Hepsi, hepsi.
Açık kalan yerler yani.
Mesela nerede bizim kestiğimiz malzememiz? Şu malzemeyi gördün. Sertaç abi bizim isteğimiz şu malzemeyi sıfırlayıp buraya koymak. Olmuşken orijinal olsun.
Bak bunun inceliği kalınlığıyla bunun kalınlığı, şu kordonun kalınlığı bayağı farklı.
Onu ayarlayacağım ben.
Sen şunu nasıl yok edeceğiz?
Abi yok etmeyeceğiz. Bak şuradan şöyle geleceğiz. Kordonu buradan devam edeceğiz.
Sen onu yapabileceksin yani.
Yapacağız tabii.
Sen yapacaksın onu.
Tabii ki.
Bunu koyuyorum şimdi şuraya.
Bunu arabanın içine koyuyorsun. Bunlar komple arabanın üzerine takılıyor.
Arabanın içine mi koyuyorsun? Ben şimdi gelirim bunları. Bir saate yaptırır gelirim.
Tamam taktır abi. Hiçbir şey kalmasın.
Tamam.
Farlara kadar taktır bak.
Bunu da mı koyuyorum?
Hepsini taktır abi arabanın üstüne. Şu vidalara falan sıksın hepsini.
Sen tamponu taksın diyorsun yani.
Hepsini taksın abi. Dedim en son bizim yapacağımız ince ayarlar var. İnce ayarlara da bak bu çamurluğun böyle olmaması lazım.
Tamam.
Şu kabutla ayarını sıfır yapsın ki bir işi bir kere yapalım abi.
Tamam, okey.
Bir sonraki gündeyiz arkadaşlar. Size son durumu şöyle bir özetleyeyim. Birincisi farlar patladı maalesef. Çünkü farları LCI kasaya göre getirtmişiz ve LCI kasaya dönmek istemedik. Onun da nedenini de bir açıklayayım size. Ya şimdi farlarda bir daha çamurlukları bulacağım, bir daha dodikleri bulacağım, bir daha bir şeyleri yapacağım. Böyle bir sıkıntımız var. Birincisi kesme biçme daha rahat oluyor. Çünkü bu dediğim şeyleri bulamıyorum. Bunların bulunması için servisten sipariş verilmesi lazım. Servisten sipariş vermek demek hem ciddi ekstra bir maliyet daha demek, hem çok ciddi bekleme süresi demek. Biz bunu bir an önce bitirmeye çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Bu sebepten dolayı arkadaşlar o işten vazgeçtim. O yüzden farlarımız satılık. Şu anda 50 bin liralık bir maliyetle satılık adaptif bilet. Yani hem uzunu hem kısası LED olan farlar. Bu bir kenarda dursun. İkinci kısım bildiğiniz gibi tamamen çamurluklar ve tampon birbirine uymadı. Elde patladı ve onun şu anda uygulanmasının peşindeyiz. İşte 2 gündür, 3 gündür, hatta belki 4 gündür gidiyorum geliyorum sürekli. Son aşamalara geldik. Kendileri arkada. İşte kestik Murat'la vesaire. Şimdi Necip'le beraber montajına gidiyoruz. Farı yerleştireceğiz, ayaklarını yerleştireceğiz. Sonra da boyama kısmına geçeceğiz Allah'ın izniyle. Şu anki son durum bu. Nereye gidiyorum dersiniz. Tabii ki Necip'in yanına gidiyorum. Son birkaç gündür sürekli yaptığım gibi. Far mı? İkisi tutuyor da gene şöyle ortasından tutarsan daha sağlıklı olur. Onu içeriye götüreyim de içeride işlem yapacağız. Arkadaşlar Murat'ın yanına geldik şu anda. Hop içeri doğru kaçıyorum ben. Çünkü bir eksikliğimiz vardı. Onu telafi edeceğiz. Eksikliği gösteriyorum size. Şurada göstereyim. Şunun iki tarafı yok. İki ayağı yok. Şöyle kasası yok. Bunda var. Bu kasayı oraya bir şekilde almak lazım. Zaten bunu da hep tutturmuşlar.
Kasayı aktaramayız da.
Ya da şöyle kesip şöyle.
Direkt Sertaç abi şuradan uçuralım abi.
He aynen. Orayı içine farı oradan söküp yerine takabilirsin.
Yerine takalım.
Zaten oradaki ikisi sağlam. Bize iki tanesi lazım. Bu videonun yıldızı sen oluyorsun <laughs> şu anda. Ya işte malzeme bulunmaması. Videonun başında da konuştum. Malzeme bulunmuyor. Servisten sipariş etmek gerekiyor. Çok pahalısını geçtik. Parayla zaten çok işimiz yok biliyorsunuz. Bize 3 hafta gibi bir vakit verdiler. 3 haftaya biz bu arabayı çoktan yapmış bitirmiş satıyor olacağız yani. O sebepten dolayı bu tür işlerin hepsini yapmak zorundayız burada. Şunu da şuradan attırıp onu bir tarafa fıttırıp. Zaten oraya bir kaynak yapılmış. Şurada bir yeri var. Çamurlukta ne var diyorsun?
Bu araba yapacağız bir sene çamur içi ettik yani, biliyorsun değil mi?
He.
Çamurun biri gitti yani.
Gitti.
10 lira gitti.
Bir 10 lira gitti evet.
<laughs>
10 lira gitti, daha neler neler gitti. Farı takamadık mesela maalesef. O da gitti. Neyse artık hayırlısı diyerek devam ediyoruz yolumuza.
Yani
Şimdi bunu tam yerine takmamız lazım ki.
önümüzdeki maçlara bakalım Sertaç abi.
Evet. Biri burada kalıyor, biri daha burada, arada boşluk kalıyor onun yerine getirirsen. Evet çok güzel. Yine yanmayan bir durumla karşı karşıyayız. Hadi hayırlısı.
Ama tıpta çare tükenmez.
Ne istiyorsun?
Burası Murat Sürer. Kırık kalpler bile tamir edilir.
Yürü lan. <laughs> Şöyle şuraya kaynatacağız şimdi.
Braket olmadığı için biz de ne yaptık? Braket ayaklarını kullanarak yine orijinal bir iş yaptık yani.
Buraya da aynı şekilde sabit bir şekilde sabitliyoruz.
Aynen. Ne diyoruz? Olmuşken iyi sos.
Alsın, olsun. Hayırlısı canım.
Evet abi, şimdi biz ayakları montajladık güzelce.
Evet, şurada bir ince detaydan bahsettin.
Bunların kendi orijinal vidalar ayarlı olduğu için şuradan
Şöyle göstereyim. Aradan, şöyle aradan. Heh.
şöyle göstereyim bak, beyaz olarak görebiliyorsunuz orada. Onlar ayarlı olduğu için hiçbir kötü İhtimale aman vermemek için yükseltip alçaltabilmek için de ben payda bıraktım oradan.
Yükseltebilmemiz için.
Ondan sıkıntımız yok.
Eyvallah.
Yine her şeyin güzel oldu yani.
O şuradaki boşluk arkadaşlar o işe yarayacak. Gerekirse öne arkaya alabileceğiz. Şu aradaki boşluktan bahsediyoruz.
Aynen öyle.
O zaman eline sağlık. Şimdi marşpiyerleri bir zımbıklayacağız. Böyle tırırt tırırt edeceğiz. Bunu buraya bırakıyoruz. Marşpiyerleri alıyoruz. Takmaya gidiyoruz. Arka tamponumuz da burada. Evet arkadaşlar, şimdi Necip'in o taraftayız. Biz bayağı saatlerdir mücadele içindeyiz aslına bakarsanız. Hem ayaklarla hem tamponlarla vesaireler. Şöyle bir ön tarafı yavaştan getirmeye başladık. Şimdi Resul oraları takıyor. Şuradaki kısımların alıştırmalarını yapmaya çalışacağız. Ondan sonra biraz daha ilerledikçe işler size göstereceğim. Şöyle bir şu anki son durumumu göstermek istedim. İki tarafı da koyduk gibi. Bakalım nasıl işleyecek. Şimdi buralarda şöyle aşamalar da olabilir. Mesela görüyorsunuz bazı yerler tam denk gelmeyebilir ya da sıkıştırmak için farklı yerleri kullanabiliriz. Farklı yerlere delikler açabiliriz. Burada böyle işler de yapmaya çalışacağız. En optimum olacak şekilde çözmeye çalışacağız. Size öyle diyeyim, zaten biliyorsunuz elimizden geldiği kadarıyla böyle yapmaya çalışacağız. Ama sonuç güzel olacaktır illaki. Ama çok uğraşıyoruz ya, kaç gündür vallahi bizi helak etti. Daha dodik modik işi var yani şu işi bitirdikten sonra tabii. Şuradan kapanıyor. Kapanarak geliyor. Şurayı bir tık daha öne alabileceğim mi?
Gitmiyor, gitmiyor. Bu ayar iyi. Şu kaputun kafa biraz dönük. Çok kötü. Sertaç hocam yaşayacak mı?
Bu kadar fark niye var ya? 4 parmak fark var ya. Resul onları üst üste tutturup önce sonra tamponla uğraşabiliriz. Şunun da altına girmiyor bir şekilde. Niye girmiyor? Yamuk geliyor. O gün üstüne koyarak kestik.
Nasıl koydunuz kanka?
Ne bileyim ben, anlamadım.
Girmiyor gibi ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda son durumun başı. <laughs> Sonun başındayız yani. Şöyle göstereyim. Tamponu bir şekil tutturduk. Şöyle tutulmuş oldu. Ama tabii ki çok fazla işi var. İşte buraları görüyorsunuz. Şöyle buralar içeride, buralar dışarıda falan öyle sorunlarımız var. Sensörler takılacak. Burada keza aynı şekilde hizada olmayan yerler var. Nasıl ayarlayacağız bilmiyorum. Şuralarda böyle açıklıklar var vesaireler var. Farda yapmamız gereken bazı düzeltmeler olacak. Kaput hiç gelmiyor şu anda. Şöyle üstte kaldı. Bir şekilde bunu ayarlamamız gerekecek. Şurası şöyle kapanarak geliyor. Tampon takıldıktan sonra onun ayarları gerekecek. Buradaki far fena oturmadı. Sıkıntı yok gibi pek. Onun haricinde genel durum böyle. Alt tarafta da tabii şuralar şöyle esnek esnek duruyor. Onu da muhafazalara bağladığımız zaman o da düzelecektir diye düşünüyorum. Genelimiz böyle. Şu an bu durumdayız. Devam ediyoruz. Saçı başı dağıttık, gidiyoruz. Bayağı bir şey yaptırdık ama hala tabii çok işi var. Şeye gidiyorum, fiberciye gidiyorum da. Yani burayı şöyle bir artık macunlayacağız mı artık, ne yapacağız?
Öbür taraf nasıl oturmuş bakalım.
Öbür taraf şöyle birazcık farı dıştan bastırıp şurayı şöyle içeriden bastırınca far yerine geliyor. Onu bir şekilde sabitletmeye çalışacağım şimdi. Bak şuradan bastırınca sen de çamurluğa bastır şuraya. Heh. Onu şöyle yapacağım bir şekilde.
Bak o keze kabutun ucu var bak.
Burası havada kalıyor. Bunu düzelttireceğim. Şurası biraz açık kalıyor.
Ora açıyor.
Bunu nasıl yapacağız peki? Bu senlik mi?
Ortadan biraz kesip ufaltabilirler.
Tamam.
Şöyle yarıp şey yapabilirler.
He.
Şurası böyle bir, burada bir anlamsız kavis var olmaması gereken.
Orayı hallederiz.
Senin işin mi orası yoksa hemen adama parça koydurayım, şimdi gideceğim yanına.
Ya koyabilirse koyacak. Koyamazsa macundan şey yapacağız da.
Tamam.
Bunlar yanaşmıyor mu daha yukarı?
Ya işte belki son şeylerde yanaştırabiliriz işte. Şimdi gidiyorum mesela, bak buralarda dalgalanmalar var hacı.
Hacı dalgalanmayı boş ver.
Ya şöyle küçük küçük geliyor, vurs büyüyor mesela.
Onu bir şekilde ayarlarız da.
Onları hallederiz.
Ayar ayarlar önemli.
İşte bunu bir bakacağız.
Ayar ayarlar çok önemli.
Hani sen bir şimdi kabasını gör dedim. Şurada hoş olmayan durumlar var. Necip'le uğraşıyoruz vallahi 2 saattir. Şurası mesela yani bu gene aynı içe gömüklük.
İşte aynı.
Bir kısmı çıkık, bir kısmı gömük.
Ha, fiber macunu çekip de şey yapabilir. Tesviye yapabilir. Ama buradaki boşluğu güzelce verecek ama ayarını.
Hizalayacak.
Yani.
Burada sen benim hiç işim değil dediğim bir yerler var mı? Şimdi ben ona göre konuşacağım adamla.
Şimdi burada benim iş yok.
Bizim Murat'la.
Şu bu benim iş değil.
Bu köşeyi ben yapmam diyorum.
O benim değil.
Şu alt hizalamalar senin iş mi?
Bunlar hep ayar, onlar yapacak. Şu kordon ayarları ben ayarlarım.
Tamam.
Ama çizgiler ben ayarlarım.
Bu şey çizgiyi diyorsun. Tamam.
Ama şu araların kapanması lazım.
Tamam.
Bu aralar kapanırsa kordonlarını ben ayarlarım.
Şurayı da oraya yaptıracağım.
Tabii bu da tabii bunları güzelce montajını yaptır.
Şurayı da ona yaptırıyorum.
Bu büyük ihtimal şuradan ufak bir keserlerse, tekrar ufaltırlarsa olacak gibi o.
Tamam. Okey. Şimdi onun yanına gideceğim. Bir gitmeden sana arayayım dedim. Bir de ustayı buraya bıraktım.
Eyvallah.
Birkaç gün sonra geliyoruz artık biz. Bir iki gün sonra.
Beklerim her zaman.
Artık beklersin.
Emekli olunca da beklerim.
Bir ay olduk. Geleceğiz artık.
Emekli olunca ben seni çok geliyorum.
<laughs> Evet sevgili arkadaşlar. Murat'ın yanındayız. Murat Fiber'in yanındayız. Başımıza gelenler işte bakıyoruz ediyoruz falan, böyle bir şakalar, komiklik. Şimdi Murat en son dodiklere şöyle bir el atacak.
Dedim kesmişken dedim keselim.
Geliyor.
Şöyle yapayım.
Geliyor. Buyur. Alalım seni sahneye.
Teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika dur, düşürme. Aha gitti. Neyse öbürünü çekelim. Evet. Şimdi sıktık.
Yok abi bir şey yok.
<laughs> Yok abi.
Yok abi. Her şey mükemmel devam ediyor. Dediğim gibi sadece bugün rahatsızım abi, o kadar. Başka bir sıkıntımız yok.
Biz bunu bunun altına mı sokacağız? Hedefimiz yoksa orada sıfırlamak mı, birleştirmek mi?
Sıfırlayıp öbür kestiğimiz malzeme var ya ki ağızdaki malzeme buraya kullanacağız abi.
Hı. Şunu tam yerine oturtturmamız gerekecek mi?
Abi çektim ya kendini. Çok zor durumlardayız. Kurtulacağız inşallah.
Gerçekten bu bölümler beni hem çok aşırı streslendirdi, hem de aşırı gerdi, hem de aşırı uzadı.
Ben de. Ben de.
Olmayaydı iyiydi.
Ama kötü huyun bir de güzelliği var ya.
Evet.
Sonu güzel oluyor inşallah.
Sonuç iyi çıkarsa çekilen çile neydi o?
Çıkacak.
Zafere giden yolda çekilen çile
Muaftır mıydı abi, neydi? Yoktur.
mübahtır.
He mubahtır, evet şimdi oldu.
<laughs> Biz de öyle yapıyoruz arkadaşlar şu anda.
Olacak.
Şu anda çamurluğumuzu tamponumuza uydurmaya çalışıyoruz. Ama Allah büyük. Bakalım ne olacak.
Olacak abi, olacak. Bu saatten sonra hepsi olacak.
Şunu az daha yapıştırman lazım şeyi.
Bir dur abi saniye.
Onu niye şimdi çizdin öyle?
Kordon devam edeceğiz abi buradan.
Şunun kordonu çok geniş arkadaşlar. Ta burada. Zaten bahsetmiştim. Tamponu kordonu ta burada. Bizimki ta şurada. Bayağı bir fark var.
Bayağı mı?
Yarı yarıya diyelim.
Biraz daha fazla. Şurayı da buna mecbur tampona göre dolduracağız burayı abi.
Peki tamponu yukarı şunu birazdan mı kesmemiz lazım şurasını?
Yok abi böyle iyi. Şuradan tatlı bir set veririz şöyle abi. Ufak şu.
Ona mı buna mı?
Buna değil abi bak şu. Bu düz gelsin buradan.
Bunu mu dolduracağım?
Şuradan şöyle yaparsak şuraya bir set yapmamız gerekecek.
Peki tamponla şunun şeyi tam denk gelmiyor. İttir bunu geriye. Tampon fazla kaldı.
Fazla keseceğiz abi bunu da.
Tamponla mı böyle alıyoruz?
Aynen abi. Arada malzeme çıkartacağız mecburen.
Abo.
Bizim iş uzun abi.
Of of of.
Bir tarafı yapsak bir tarafa göre onu çıkartırız da.
Ben şu an çok korkuyorum ya. Bayağı tamponun içinden geçtik. Fazla kesersek.
Yok abi yok. Fazla niye kesek?
Şimdi takınca ne hale getiriyoruz? Şu anda tamam. Tam şöyle göstereyim arkadaşlar. Örtüştü gidiyor.
Bak gördün mü ağzını abi.
Şunu şöyle kordonu. Şurası da şununla devam ediyor oldu şu anda. Bir enteresan oldu.
Aynen onun için uğraşıyorum ben de. Bu buradan bunu devam etsin.
Helal lan.
Şuradan da bunu devam etsin diye uğraşıyorum abi.
İçine giriklik var diyeyim size.
Kordon var abi oradan.
Kordonun öbür tarafı var ama kordonun iç kısmı var. Burada da var aynısı. Şimdi şuradan şöyle devam ettiriyor gibiyiz. Buradan da bir dış kaldı. O da küçük kordonla geliyor.
Bak hoşuna gitmeye başladı.
O <laughs> hoşuma gitmeye başladı. Olmazsa zaten yandık bittik yani. Şunları da almaya geliyorlar birazdan.
Ya,
Şeyleri, <laughs> bizim kendi çamurluklarımızı, tamponlarımızı.
biz mücadele veriyoruz abi.
Onları da sattık. Hani bu işin geri dönüşü yok.
Bizim yolumuz
Mecbur yapılacak ama nasıl yapılacak?
yapacağız.
Böyle böyle gidiyoruz.
Yapacağız. Aslında bu işte başrolü en çok ben oynadım herhalde, öyle tahmin ediyorum.
Tabii bu videonun kralı sensin şu anda.
Evet gerçekten öyle yani.
<laughs> Gerçekten öyle diye.
Evet.
Mütevazilikte çığır açan Murat Fiber. <laughs> Ama çözerse gerçekten bunu Murat Fiber çözmüş olacak. Yoksa tamponu takmamız çok zor olacak.
Bak gördün mü abi?
Takamayacak.
Bak.
Aynen şu an tam yerine gelmiş olacak.
Ağız yapmamıza bile gerek kalmayacak. Buraya sıkacak ya şurayı.
Evet.
Şuradan da olmaz da bir tane vida atacak zaten.
Şurayı dolduracağız arkadaşlar.
Tabii.
Hizaya dışarıya doğru. Bu hizaya gelecek. Bunun da aynı hizaya gelecek. Şunları bir şekilde sıfırlamamız lazım. Onları halledeceğiz. Ondan sonrası Allah kalmış.
Bu saatten sonrası muaf abi. Bu saatten sonra
Şuraları zaten biliyorsunuz. Konuşmuştuk videonun daha önceki kısımlarında ne yapmamız gerektiğini.
konu muaf abi. Bu saatten sonra bu iş olur abi. Bence olur ya.
Hadi inşallah.
Sen inandın buna.
Ben inandım ya, inanmasam ne işim var buralarda? <laughs> Ya şu anda da inandım.
Yok hani sana bunu
Ben hep inanıyordum bak.
Yok.
Sana da inanıyordum.
Sana böyle bir şey olacağını söylememiştim. Farkındasın.
Evet, yok. Evet bunu.
Nasıl keseceğiz? İşte malzeme alacağız, kısaltacağız, doluyu keseceğiz.
Evet.
Yani sen bile bununla bunun devam edeceğini, bu kordonun burada olacağını hiç...
Yok, tahmin edemedim az önce. Ben başka bir şey.
Ama
Ben bunu ısıtacağız, eriteceğiz, burayı yok edeceğiz falan gibi düşünüyordum.
bak şimdi, gel buradan bak abi.
Evet şu an yani size kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama şöyle bak o kordonu şu an o hattı yakalamış durumdayız. Şu dış hattan bahsediyorum arkadaşlar. Şuraya bakın.
Aslında çok güzel bir orijinallik yaptık yani. Yani X6M'de o sıkıntı değil abi, otururum yani.
O hattı yakaladık. Evet sevgili arkadaşlar, <laughs> arkayı görüyorsunuz zaten. Malzeme dolu. Hepsini Murat'tan aldık ve şu anda Hasan Usta'ya doğru gidiyoruz. Boyacımız biliyorsunuz Hasan Usta, ona doğru gidiyoruz. Murat'la ilgili şöyle söyleyebilirim. Tanıştığıma gerçekten çok memnun olduğum sanayi esnaflarından bir tanesi. Hani eli düzgün, işi düzgün, dedikodusu Yok yani böyle boşluk buldum mu işini yapan ve işini düzgün yapan sanayi esnaflarından bir tanesi, sevdiğim esnaf kardeşlerimden bir tanesi. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok hızlı bir şekilde hallettik işlerimizi. Hatta üstüne vazife olmayan bazı şeyleri de yaptı. Şimdi Hasan Usta'nın yanına gidiyoruz. Önce arabanın üstünde boyamaya karar vermiştik ama olacak gibi değil çünkü kapıyı sökmek falan gerekecekti. Daha saçma bir yerlere gidiyordu iş. En sonunda Murat'la hepsini tutturduk arabanın üstüne. Söktük daha doğrusu çamurlukları. Sonra hepsini yerlerine yerleştirdik. Bütün tamiratlarını vesairelerini yaptık ve ondan sonra hepsini birbirinden ayırıp Lego parçalarının puzzle'ı şimdi Hasan'a teslim edeceğiz. Hasan Usta'nın yanına gidiyorum. Artık bundan sonra boya bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak, neler yaşanacak. Bölümün sonuna doğru geliyoruz. Bakalım neler yaşanacak ya. Biraz sıkıntılı bir süreç yani, ne yalan söyleyeyim. Sıkıntısız değil, sıkıntılıyız. Hasan Usta. Kolay gelsin. Hasan nerelerde biliyor musun? Bilmiyoruz. Kaçtı gördün mü bizde? Hain Hasan. Evet arkadaşlar, bu arada Hasan Usta gelene kadar ben şöyle dizdim. Boyanacak olan tamponumuz. Bunlar panjur rengiyle parlak siyahla eşlenecek. Şu, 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 şu parlak siyah. Buradaki şeylerimiz, sensörlerimiz orijinal aynı renk arabayla gri olacak. Marşpiyerlerimiz, çamurluklarımız, dodikler aynı renk olacak. Kapı çıtaları, bunlar kapı çıtalarımız çok kötü durumdaydı biliyorsunuz. Bunlar aynı renk olacak. Buradaki dodiklerimiz aynı renk olacak. Aynı renk olacak arabayla. Buradaki difüzörümüz, buradakiler de aynı renk olacak. Bu şekilde hepsinin boyanması için Hasan Usta'ya getirdik. Ben de bu arada bunları dizerken yoruldum açıkçası. Saat kaç oldu? Saat 2.30 olmuş arkadaşlar. Sabah 8.30'dan beri buralardayım. Murat'la işlerimizi hallettik. Her şeyi hallettik. Şu anda artık son teslimlerini Hasan Usta'ya bırakacağım ve ondan sonra benim bu arabayla yapacağım işler bitmiş olacak. Arabada son hali şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kendileri de geldi. Gördüğü manzaradan bir hayli memnun, bir hayli hoşuna gitmiş.
Evet. Çok ayrı memnunum. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun? Çocuğu koyduk buraya. Kaç parça? Sana şu küçükleri saymıyorum bak. 4 parça, onları sayma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir şey değil ya, sana 10 parça ne yapsın?
Canın sağ olsun.
Ha.
Düşünüyorum kara kara.
Yok ya. Ne düşünüyorsun Allah aşkına? Bu kadar uğraştık var ya, sabah 8.30'dan beri sana iş kalmasın diye Fiberci ile Murat'la vallahi göbeğimiz çatladı, yemin ediyorum. Çocuk her yeri kesti, her yeri bir daha yaptı, bir daha hepsini şeylerini verdi, bilmem nesini verdi, ayarlarını tutturdu. Onlar şeyin altında kalıyor. Kapının altında kalıyor diye biliyorum. Ha ya illa temizlenir. Bir onlara bakmayı unuttuk biliyor musun? İlk gün onları yaptık. O şimdi yalan olmasın. Ama tamponu mamponu her yerini açtı. Buradaki şeyleri verdi, kavisleri verdi. Hepsini yaptık yani. Tamam Hasan Usta, durum sende. Kötürüm arabamı alıp gidiyorum şu haldeyken. Önü arkası hiçbir şeysi yok.
Sen kötülüğümü al git, bitince de alırsın.
Bir hafta çok bile.
Bir hafta değil, iki hafta, iki hafta.
Bir hafta iyi. Lan ne yapacağım ben 2 hafta arabası? Video, bir kere video çekiyorum. Bir halk söver bak. Şurada halk.
Bayramdan 2 hafta önce geldin.
Evet.
Bugün bayram bitti. 3 hafta, yani demek ki bir aydan fazla şunlarla uğraşıyorsun.
Doğru. Sen bana gelme dedin ama.
Burası boyacı küpü değil.
<laughs> Boyacı işte.
Sok çıkar.
Küpü değil olmasa bile kutu gibi yer.
2 hafta sürer.
2 hafta çok ya. 10 güne anlaşalım Allah.
2 hafta.
Ya ben bugün çok gerginim Gürel. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum kaç bölüm izlediniz. İşte motor dağıldı etti vesaire. Her gün şeyimi de sunuyorum satan arkadaşa. Beni böyle rahatça kandırdığı için, benim iyi niyetimi bu kadar rahatça kullandığı için siz de aynı şekilde bence izleyen yüz binler de aynı duyguları paylaşıyorsunuz. Aynı şekilde kendisine sesleniyorsunuz, ben eminim. Yani ben bunu hak edecek bir insan kesinlikle değilim. Şimdiye kadar kimseye bir yanlışım da olmadı. Olmasın da Allah da yanlışa düşürmesin. Ama başımıza gelebiliyor. İyi niyetimizden başımıza gelebiliyor. Böyle şeyler. Çok gerginim. Çünkü çok ciddi bir masraf çıkacak. Yani telaffuz edilen rakam, arabayı 220 bin liraya aldık. Telaffuz edilen rakam 120 bin lira, 150 bin liraya kadar gidebilecek bir şey. Yani bir araba parası yiyoruz şu anda. Ama bu benim boynumun borcu. Ne kadar masraf çıkacak göreceğiz birazdan içeride. Bu arabayı öncelikle size karşı mahcup olmamak için yaptırıyorum. Sonradan da kendi adıma bunu yaptırıyorum. Çünkü benden başka türlü bir araba çıkamaz asla. Bunların hep altına girdik ve inşallah da bunun da altından kalkacağız hep beraber sizlerin de desteğinizle. Çok da izliyorsunuz, çok da seviyorsunuz. Bakalım bu bölüm çok gerginim açıkçası. Bakalım ne çıkacak. Tekrardan buradan satan arkadaşa böyle gözünün içine bakıyorum. O aldığım parayı sana hak etmiyor, helal etmiyorum, hak etmiyorsun. Bakalım. Artık gerisi Allah'a kalmış.